Merhabalar, ben Swoie. Bugün sizlerle birlikte Royale taktiklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda 3815 kupayım, sıramda dünyada 122. İksir ejderhası ile birlikte oynayacağız. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımız buldu. Savaş Koçu etkinliğiyle birlikte oynayacağız. Mızraklı Goblin gördüm. Onu bir aldım. Goblin açar mıyız? İlk tur açtık. Güzel. Tamam. Goblin açmak çok kritik İksir ejderhası ile birlikte. O yüzden birleştirmeleri satıp Goblin'e doğru yöneldim. Savaş Koçu ile birlikte yedekte tuttuğumuz kartı girersek bir sonraki tur %50 can ve %30 hasar kazanıyorlar. Aslında Goblin'le birlikte çok iyi çalışan bir etken. O yüzden Goblin başlamak ekstra güzel oldu. Bakalım. İlk turda yendik. Güzel. 2 vuracağız adama. Rakiplerimiz 2 tane iksir ejderhası, bir tane de imparatoriçe varmış. Şöyle klan kartlarına doğru gitmeye çalışacağım. Ve valla Elektro Dev de çok güzel. Bence durabilir. Kalsın diyelim orada. Bunlar ne yapıyor? Klan oynuyormuş birazcık İmparatoriçe şu an. Onun dışında bunlar da biraz klan oynuyor. Bence şey yapabiliriz bu tur. Cellat ve keşiş falan oynayıp biraz daha karma bir dizilim yapabiliriz. Çünkü çok güçlü kartlar ve diğerleri oynamayacaksa biz oynayabiliriz yani. Ama her zaman bizim Goblin'i de açmamız lazım. O yüzden onları da unutmayalım. Yani Valkür güzel duruyor. Alalım şimdilik. Kraliçe de geldi aslında. Yani şu an iyi bence. Hala klan açıyoruz. Hala Goblin... Aa, Goblin açmamışım ki ben. Abi nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. İçeri mızraklı Goblin var. Ben ilk turda mı Goblin açmadım? Eyvah. Nasıl oynuyorum var ya. Arkadaşlar kafam gitmiş. Vallahi kafam gitmiş. Neyse açtık artık Goblin'i. Ne zaman Goblin kapandı bir fikrim yok. Ama açtık. Allah Allah. Değişik oldum şu an. İlk turdan beri açmıyorsam iyi yorumlarda giydirmişsinizdir bana. Neyse açtık eninde sonunda da olsa. Tamam, ölmüş adama karşı oynayacağız. Biraz, biraz rahatlayalım. Vallahi çok ilginçti. Goblin açık değil mi? Ha. Tamam. Orada özelliklerimi saymaya kalkmasam var ya yine unutacaktım. Bu arada bir tane mızraklı gelirse 3 yıldız olacak. O da güzel olur. Ve bir tane barbar bulursak 4. klan da geliyor. Kendi kendi klanlar toplandı vallahi. 3 yıldız dart varmış rakipte. Belki de biz bu olabilirdik. Goblin'i en başından beri açsaydım. İlk tur açtığımı hatırlıyorum aslında. İkinci tur kapandı galiba. Bir tur açmadık o zaman. Ya da iki mi? Neyse abi. Artık editlerken ben de... Bu arada bazen videoyu editlerken çok kendime sinir oluyorum. Ama bir yandan kendimi de çok geliştiriyor ya. Ama bazen dalgınlığıma gelebiliyor. Şu anda da öyle bir şey yani. Neyse birinci gidiyoruz. Sıkıntı değil. O mızraklı da geldi bu arada. Cellat alabiliriz. Belki mega şövalye falan koysak güzel olur. Ama o zaman da mızraklıyı çıkarmamız gerekecek. O yüzden boş verdim.
Ucuz kartlarla devam ediyorum ve kraliçe 2 yıldız bir sonraki tur gelecek. Tamam. Yani kalanı 2'ye düşürebiliriz. Büyücüyü çıkarmak çok mantıklı geliyor şu an. Büyücüyü çıkarıp keşiş koysak hem as açar hem süperstar açar hem de iki klan kalmış oluruz. Sanırım öylesi daha iyi olacak. Öylesi daha güçlü olacak ama benim 2 yıldız kraliçeyi de almam lazım bir yandan. Yoksa bunlar alır. Bunlara bırakmak istemiyorum. Ama keşiş 2 yıldız falan koysak var ya çok etkili olur buraya. Tamam, çok hasar yemiyoruz zaten. Oyun uzadıkça uzuyor. Ölmüş adama karşı oynadıkça oynuyoruz. O yüzden istediğimizi eninde sonunda yaparız. Yalnız Barbar geldi. Barbar geldiyse 4 klan oynayabiliyoruz ve diğerleri 4 klan bir şekilde yapamamış. O yüzden sanırım yapmak en iyisi olur ya. Ya Elektron'un hiçbir işlevi yok ama bir tur bekleyelim bu şekilde. Yedekten sokarız kartlarımızı. Hatta kraliçeyi de bunu da yedekten sokabiliriz. Zaten çok daha güçlüyüz. Savaş koçunu kullanmayı düşünüyorum şu an. İki tane kartımı yedeğe aldım. Bir sonraki tur girdiğimizde daha doğrusu %50 can ve %30 hasar kazanacaklar ve bu sayede bayağı iyi olur. Aslında daha fazla kartımı yedeğe sokabilirdim. Ama çok da riske atmak istemedim. Burada ne oldu? Dart alıyor. Dart 3 yıldız keşke bizde de olsa. Ve bulabiliriz belki. Valla sattım artık onu. Okey, böylesi güzel. Çok iyi. 2 yıldız Valkür lazımdı. Biraz daha arayacağım. Belki birkaç tane daha yıldız yapabiliriz diye. Şöyle arıyorum ama daha fazla çıkmayacak galiba. Tamam, bekleyebiliriz ya. Zaten bayağı güçlüyüz şu an. Yani mızraklı goblin yerine aslında mega şövalye girmek daha güzel olur da. Sonuç olarak hem az açmış olacak hem de 3. hasarcının bir olayı yok yani orada. Ama 3 yıldız olduğu için kıyamıyorum. Ayrıca bu adam ölürse satarız. Sonuçta bunda megalar var. Bu ölürse toplarız megalarını. Bu arada kraliçemiz savaş koçu olduğu için bayağı bir güçlü. Cellat da aynı şekilde. Bu yüzden yendik rahat bir şekilde. Güzel. Bence savaş koçunu kullanmasaydık yenemezdik. Ama tabii ölmüş adama karşı oynamanın şansı da üstümüzdeydi yani. Okey, şimdi dediğim şeyi yapacağım. Dolayısıyla mızraklıları sattım. 3 yıldız dart geldi. Çok güzel. Mega'yı alalım. Kaçırmak istemiyorum. Ve bu şekilde oynayabiliriz gibi. Dizilim olarak okeyiz. Onun dışında başka kartları yükseltmeyi deneyeceğim.
Yani bu ikisini satıp Mega 2'yi alalım ve daha da bir şey yapmaya gerek yok bence. Rakibe baktık, zaten bizim kartlarımızı oynuyormuş çoğunlukla. Ama bence biz daha güçlü versiyonuyuz adamın. Evet, Prens etmesini bekliyordum zaten ama çok fark etmez ya. Zaten kraliçe kendini koruyabilen bir kart ve Dart 3'e vuruyoruz. O da güzel. Yalnız Prenses de bayağı bizim Dart'ı kesmiş. Yine de adamın üstüne çöktük çünkü tanklarımız çok çok iyi. Evet. Bir tur daha yenersek birinci olabileceğiz. Başka hangi kartını tutabilirim? Prenses, Prens. Tamam. Yani şu an biraz arayacağım ya. Okey, güzel. Büyücü geldi. O okey. Başka bir şey bulamayacağım. Market çok pahalı verdiği için mecbur bekleyeceğiz zaten bu tur. Peki biraz değiştirebilir miyim dizilimimi acaba? Yani sanırım yani iyi gibi iyi gibi. Sıkıntı yok bence şu an. Ya kraliçeyi kaçırabilirim son anda. Niye kaçırmıyorum bilmiyorum. Ben yenince bir rahatlık oluyor üstümde. O yüzden duruyorum böyle. Ama yeniyoruz da. Hani çok da rahat olabilirim gibi. <laughs> Okey, yendik burayı. Kaç kupa verecek acaba? Çok fazla vermez gibi. 27 mi? 27 verirse iyi aslında. 26 güzel. Bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki maçımızı bulduk. Zihin açıklığı etkeniyle birlikte oynayacağız. Valla bir Dart Goblin alırım. Oo, Goblin başlangıcı yaptık ve zihin açıklığı var. Çok güzel. Yedek kulübemiz boşsa artı 2 iksir alacağız. Goblin başladık. Rakiplerimiz 2 tane iksir ejderhası. Onlar da Goblin başlamış. Ve bir tane de kral var. Hadi bakalım. Ee, <clears throat> yani en azından kazanıyoruz. Krala karşı oynadığımız için. Burada ne oluyor? 3 hasar yemiş biri. Tamam. 3 hasar yemiş birine karşı oynayacağız şimdi. Aa, kraliçeyi alabilirim dümdüz. Pahalı bir kart. Yedek kulübemi boş bırakacak bir kart. Aynı zamanda klan açtı. Menzilli açtı. Ve Goblin açmaya devam ediyoruz. Kusursuz şu an. Rakibimiz bu arada 3 yıldız Goblin yapmış. Yani oyunun başında bayağı sıkıntı. Onu kesmemiz zor. Oyunun sonunda ne kadar iş yapmıyorsa oyunun başında o kadar iş yapıyor. O yüzden adam bizi yenecek burada. Ben yakınlaştırdım mı yanlışlıkla? Evet. Oo, yendik adamı. Vallahi yenmeyi beklemiyordum. Dart çok iyi iş yaptı. Oo, bir dart daha aldık. Vallahi şu an beklemek çok riskli olur ya. Birazcık arayayım. Klan kartlarını bulabiliriz belki. Ama bulamadık. Bu ikisini satıp bunu alalım. Tamam, güzel. En azından bir birleştirme aldık. Yani sanırım ben bekleyeceğim ya artık. O kadar aradım ve bulamadım. Daha fazla risk atmak istemiyorum. Yedek kulübem boş kalsın. Mesela bu adam yedek kulübesini boş bırakmamış.
Ama güzel kartlar bulmuş. Biz aradık bulamadık ve bekleyelim. En azından Dart 3 falan olsa her türlü iş yapar ya. 4 menzilli düşünebiliriz bu arada. 4 menzilli 4 klan öyle bir şey düşünebiliriz. Ama herkes de benzer bir şeyler oynuyormuş. Tamam, yine de o çok güzel. Tamam, kraliyet devi bulursam girerim. Ama klanları da toplamamız lazım bir yandan. Okey, kraliyet devi bulduk. Goblin hala bundan açmak biraz saçma ama. Hadi kraliyet devine girelim ya. Okey, Goblin açmaya devam edeceğim ama zihin açıklığını artık kullanamayız. Çünkü büyücüyü vermek istemiyorum kimseye. Sonuç olarak 4 klan yapabiliriz bu şekilde. 4 menzilli açtık. Valla Dart Goblin'e çok işe yarıyor. Dart'ımız da 3 yıldızken çok iyi olacaktır. Güzel. Bu adamı eledik mi? Bir canı mı kalacak? Evet. Bir canı kalmış. Kral da ölmüş bu arada. Vahşi oynuyormuş bayağı. Okey. Oradan da tamam, bir büyücü bulduk. Valkürümüz yokmuş. Tamam, ona girelim. Vallahi çok iyiyiz şu an. Tamam. Okey. Goblin açmaya devam edelim. Ve 4 klanda bir sonraki tur girebileceğiz. Aynen. Yedekteki kartları koyduğum zaman 4 klan açılıyor ama şu an ölmüş adama karşı oynayacağımıza göre Goblin açmaya devam edebiliriz. Rakiplere bir baktım. Hasarcıyla harmanlayıp oynuyorlar. Bu birinci adam aslında klan falan da açmamış. Güzel. Bizim için daha iyi. Kraliçe oynayan adam ölüyor burada. Daha fazla kraliçe de bulabiliriz. Bizim için güzel oldu. Valla adam canı çok olduğu için Goblin açmaya devam etmek istiyorum da çok da onu devam ettiremem. O yüzden girelim bu iki kartı. 4 menzilli oynayacağız dedik. Oynayalım ya. Çok da bir şey olmaz. Prens yerine büyücü alalım. Oo, çok güzel. 3 yıldız Valkür geldi. 3 yıldız. O ne oluyor? <laughs> Hileyi açtım. Abi bu neydi? Tamam, Barbar'ı satacağım galiba. İksir gelsin artık çünkü oyun uzuyor. Ve iksir gelmesi lazım. Adamın 10 canı var çünkü. 3 yıldız Valkür. Büyücü. İskelet ejderler. Dart Goblin. Mükemmeliz şu an. Cidden mükemmeliz. Ve rakibin kartlarını tutmaya çalışacağız bu saatten sonra. Çünkü biz yeterince her şeyi bulduk bence. Kaç turda ölecek işte o sıkıntı. 5 hasar yedi, tamam. Bir tur daha bu şekilde kesersek yenebiliyoruz. O yüzden onun kartlarını tutmak istiyorum. Sen ne oynuyorsun? Dövüşçü. Tamam, dövüşçü tutalım. Cellat bulursak tutarız. Çok da bir şey tutamıyorum var ya.
Okey, bir de Mega'yı tutuyoruz en azından. Mega artı Prens'i şu an marketimizde tutuyoruz. 2 yıldız kraliyet devi yaptık. O da iyi. Yani sanırım kraliçeme vurmak ister mi? Onu düşünüyorum. Bence ister. Ya sen ne yapıyorsun? Prens'in yerini değiştirmedi cidden. Ben son anda sağ alacak falan diye yerini değiştirdim. Ama almadı. Yani Dart'ı falan sağa aldı ya. Dart'ı korumak ister dedim de. Neyse neyse. Her türlü yeniyoruz ya bu adamı. Çok daha üstünüz. Hadi öl artık. Tamam, öldü. Güzel. Kaç kupa geldi buradan? Artı 18. <laughs> Yani inanılmaz. Kaybetseydim eksi 42 falan gidecekti bu arada, haberiniz olsun. Neyse, bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki maçımız buldu. Yine zihin açıklığıyla birlikte oynayacağız ve yani dev başlangıcı yapabiliriz. Yanına mini Pekka'yı da aldım. Böyle durulalım. Bir sonraki tur artık Goblin açmaya çalışırız. Bu arada 3 tane imparatoriçe geldi rakiplere. Bakalım ne olacak. Valla değişik. Bu kadar imparatoriçe bayağıdır görmüyordum aynı anda. Devle başladık. Hiçbir kartımızı kesemezse full hasar vurursak çok iyi olur. İmparatoriçe erkenden elenmiş olur. Ve sıkıntı yaratmaz bize. Bu şekilde devam ettiğimiz sürece çok iyi olacak. Zihin açıklığı sayesinde zaten iksir kasabiliyoruz ama Goblin açmak yine de lazım gibi hissediyorum. O yüzden birazcık zorlayacağım Goblin açmaya. Hadi. Yani Goblin açacağız diye birazcık çok zorlamış oluyoruz böyle de. Hadi zorlayalım ya, bir şey olmaz. Böyle oynayacağım. Hadi bakalım. Zaten kişi fazlamız olduğu için çok da sıkıntı yaşamıyoruz yani. Onun dışında klan kartlarını bulmak istiyorum yine. O rakip yine iyi kart kesti bu arada. İyi kart kesti. Burada Edwin hiç kaybetmemiş. Ve hala kaybetmemeye devam ediyor. Ve Goblin açıyor. Büyük ihtimalle buna karşı kalırız ya oyunun sonunda. Klan kartlarını arıyorum birazcık. Goblin bulduk. Güzel. Neden bu kadar az buluyorum anlamadım ama tamam, sanırım yapacağımız en iyi hareket bu. Mini Pekka'yı sattık. Mızraklı üçümüzü aldık ve bu şekilde yolumuza bakıyoruz. Yani sadece iki tane klan kartı bulduk. Valkür ve Kraliçe hala ortalıkta yok. İmparatoriçeler oyun uzadıkça da bayağı bir şeyler üçlemeye, ikilemeye başlıyorlar. Canımızı korumak sanırım buradaki en iyi olay ya. O yüzden oyunun başını 10 can götürmek bizim için çok iyi oldu ve gelene geçene olabildiğince çok vurduk. Bu yüzden güzel oluyor. Kraliçe ikilemiş bu adam. Ve keşiş falan da yapıyor.
Evet, her şeyi ikileyip üçlemeye başladı bunlar. Oyun uzasın bana yeter ya. Dart Goblin bir tane bulursak 3 yıldız olacak. Ve bulduk. Güzel. Artık bulabilir miyim acaba kraliçeyi? Tamam, kraliçeyi bulduk ama sanırım onunla kalacağız. Ve ben celatı sanırım elimde tutmaya devam edeceğim. Yoksa üçlerler. Üçledikleri zaman da çok büyük sıkıntı yaşarız. O yüzden onu yapmayalım. Bekleyelim abi. 3 yıldız mızraklı goblin okçu kraliçenin içinden geçer bu arada. En öne koymuş ama gerçi yine de yetmedi ya. Diğer kartları yok etti bizi çünkü. Okey, 4 klan açmadığım sürece bayağı sıkıntı yaşayacağız. Ve Valkür lazım bana. Edwink'e karşı oynuyoruz. Abi Valkür üçledi bir de. Eyvah eyvah. Tamam, dart satabiliriz. Valkür üçlediğine göre ben Valkür bulamayacağım. O yüzden dümdüz devam etmemiz lazım. Başka ne yapabilirim onu düşünüyorum. Biraz daha güçlenebilir miyim acaba? Yani şu en azından dövüşçü açıyor ama çok da bir şey fark etmeyecek. Ama Valkyrie'yi falan itersek Vahşi 4 oynuyor ya, belki güzel olabilir. Şöyle ortaya koydum. Valkyrie ortada oynamak isteyeceğine eminim. Vahşi'den çok yararlanmak için. O yüzden böyle yaptık. Vahşiler tankları etmek konusunda çok iyi. Ve her şeyi üçlediği için sıkıntı yaşıyoruz. Artık ölmüş adama karşı oynayabilir miyim? Bir tur bile olsa. Yani oyunu zorla beni üçüncü yapacak gibi duruyor çünkü. Tamam. Ölmüş adama karşı sonunda oynuyoruz ve sanırım hiçbir şey almadan beklemek istiyorum ama yani onu da yapamayız ya. Biraz aradım. Tamam, Barbar 2 bulduk en azından. Tamam, gerisini zorlamayacağım. Bekleyelim abi. Ve Mega Şövalye ikisinde de pek yok gibi. O yüzden Mega Şövalye'yi girebiliriz Mızraklı Goblin yerine. Ve Valkür bulmam lazım. Valkür bulmam şart hatta. Umarım bu Edwin ölür. Bakalım ne yapıyor. Edwink'in de öleceği çok yok gibi. O keşi bile yok eder o vahşiler. Baksana. Oo, yok etti lan adamı. Tamam. İlk ikiye girdiğimiz garanti ama klanı dörtleyemeyeceğiz. Çünkü 3 yıldız Valkür var. Peki. Başka kartlar arayalım. Buluruz belki. Güzel. 3 yıldız barbar yaptık biz de. Ama mızraklıyı satabiliriz. Dediğim gibi mega koymak istiyorum onun yerine. Dart amma dart bulduk ya. Dart'ı üçleyeceksek üçleyelim artık. Pardon, dörtleyeceksek. Dörtlemek de zor yani. Çok iksir kasamıyorum ki. Okey, bu ikisini sat. Yani büyücü. Ya dört dövüşü açabilirim de büyücüyü çıkarıp o zaman hasarcıyı kapatıyoruz. O da çok güzel değil. Hadi bakalım ne olacak bilmiyorum ya. Vahşi çok büyük problem.
Şarjım bitiyor. Şarjım %5'e azalmış. Ekran karardı. Yeniyor muyuz bu adamı gerçekten? Bu adamı gerçekten yeniyor muyuz? Vay be. Vallahi beklemiyordum bu adamı yenmeyi. Bir can mı kalacak? <laughs> Eyvah. Şimdi her şey üçler gelir karşımıza. Ne üç değil sende? İskelet Kral ve Büyücü. İskelet Kralı tutalım. Yapamazsın bari. Zaten her şey 3. Başka neyi tutacağım bilmiyorum yani. Okey. Bekleyebiliriz. Böyle giderse kazanıyoruz ama sanırım bunu biraz saklamam lazım Mega'yı. Daha iyi olur gibi. Onun dışında konumlarımız iyi ya. Bak, Prens'in yerini değiştirmeyeceğim galiba da. Yani böyle iyi. Bakayım değiştirecek mi yer? Yok, değiştirmedi. Prens kimi itiyordu hatırlamıyorum. Tamam, Valkyrie itiyor. Güzel. O yüzden yerini değiştirmemek de iyi oldu. Yani yenmeliyiz mantıken. Hiçbir şey değişmedi hayatımızda çünkü çok güzel ya. Vallahi bayağı iyi yendik. Yenmeyi hiç beklemiyordum bu arada ama Vahşi o kadar da güçlü değil demek ki. 4 klan yapamadık. 4 dövüş yapamadık. Yine de yendik. Kaç kupa geldi? Artı 24 güzel. Sıralamada kaç olduk ona da bir bakalım. 3883 kupa olmuşuz. Sıralamamızda dünyada 47. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.